Selamün aleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu akşam ne yapıyoruz? beş yıllık çökeleği sündürme yapacağız. Pişirip yiyeceğiz. Ama şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, ben hani bu tür videoları, böyle yemek videolarını pek paylaşmak istemiyorum. Çünkü hakkınıza giriyoruz. Hakkınıza girdiğimiz için günaha giriyoruz. Ee, canımız çekiyor. Ne oldu yine kurcalıyorsun sağa sola ya? Ne, ne akıl diye düşündün burada? Tamam, yumurtayı alırım ben ya. Sen şey mi yapıyorsun? Her neyse. Ya tamam bir dur ya, benim elini kolumu oynatmasana, benim kafamı bir şeyimi karıştırıyorsun ya. Ve ben ne konuşuyordum şimdi? Şeyi unutturursun. Ha. Arkadaşlar e, hakkınıza giriyoruz. Günaha giriyoruz. Ne olur hakkınızı helal edin. Ama size e, size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Bu tür şeylerde canınızı çektiği şeyle, bu çökelekle alakalı olan şeyi size başka bir e, plan yapacağım. Size başka bir video hazırlayacağım. Bunu şehrin içerisinde bile, yani beş katlı bir apartmanın içerisinde bile size bu çökeleği e, yaptırıp küp çökeleğini kendinize yapıp yemesi, yani yapacaksınız, kendiniz yapacaksınız yani. Canınız çekse de kendiniz deneyeceksiniz bunu. Önce ben bir deneyeceğim. Apartmanda küp çökeleği nasıl yetiştirilir, yapılır, onun bir videosunun planlarını kuruyorum. Eğer olursa bunun aynısını yapacağız. Onun başka bir videoda ben size açıklamasını yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi beş yıllık çökeleği sündürüyoruz. Bakın. Çökeleğimiz bu hale aldı. Durdu, durduğu için güverdi. Çok e, güzel oldu yani. Gerçekten mükemmel bir şey oldu. Tadı ana ana ana. Oo. Şimdi bunu sen kapağı mı aldın?
Hı hı.
Dur şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Kız bu yapmıştı ya buna.
Döktüm döktüm.
Hı? Ya bunu sen yapsan da ben biliyorum benim bu tür şeyleri beceremediğimi. Ne kadar sündürüyor?
Yiyeceğin kadar sündü. Ziyan olmasın az sündü de.
Ya niye o ziyan olur mu? Yarın ustaları gidiyoruz.
Yiyebilir. Hepsi o taze sündü de yeniyor. Her soyunca yenmez ki.
Ya yeter mi bu kadar?
Tabii. E, yeter.
Fazla acıktım kız.
Yeter yeter.
He?
Yemem. Vallahi tansiyonu yükseldi o.
Ya. Aa, benim bir de tansiyon sorunum var ya.
E, tabii canım gece ağır. Gece ağır gelir çökelek sündürmesi.
Anam doğru diyorsunuz. Evet arkadaşlar şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Kır kır.
Beceriksizliğin şeyi şu muydu bu ya?
Hı hı.
Emin misin bu olduğuna?
Eminim.
O değil lan.
Eminim. Şu şu.
Ya tersini uğraştırıyorum ha ya. Bu çalışmıyor ya. Nerede kibrit? Dur.
Elim yandı. Ondan arkadaşlar tereyağısını şeyin suyu kapatayım. Hangisi bu?
Belki.
Şu. Tuttum bu. Tereyağını ocağa koyuyoruz. Kimse Hah. Ne kadar? Hemen yumurtalar dambük dümbük sağa sola gitme. İyice kızarsın bu şimdi.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi sündürme işlemimiz başlıyor. Bu tuzlu yağ mı tuzsuz mu?
Tuzlu.
Tuzlu mu?
Hı hı.
Çökelek tuzsuz. Çökelek tuzsuz.
Ya çökelek bu yani normal kıvam.
Bakabilir miyim tadına?
Bakabilir.
Bununla mı karıştıracağım?
Hı hı.
Daha yağ erimedi ya. Kızaracak mı iyice? He?
Biraz köpüğü kesilsin ondan sonra koyacağım. Sen şimdi o çökeleği öyle yiyeceğim mi gerçekten?
Allah acıktı şu şey ya. Çay demedin mi?
Hı hı.
Koyuyoruz mu?
Ya.
Aslında buraları hızlandırsak.
Dur köpüğü, köpüğü kesilsin, köpüğü kesilsin dur.
He? Burayı keseydik iyiydi aslında.
Tamam koy şimdi.
Koyayım mı?
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Bakın şimdi arkadaşlar. Beş yıllık çökeleği sündürüyoruz. Karıştırayım mı? Ha, dursun böyle.
Annesi. Altını hızlı yaptım.
Hı?
Ay, Allah'tan var ya bey.
Karıştırayım mı?
Karıştı.
Bunun altına sardı ya.
Sarsın bir şey olmaz o. Maşallah.
Ne o işte, ne yapak? Beceriksiz bir kocan var. Sen olmasan ben bu videoların birini yapamayacağımı artık benim takipçilerim dahi anladı bu işten. Niye bunu yavaşlattın ya?
Ha kır şimdi yumurtasını kırabilirsin.
Kız ha,
Serkan ben kıstım altına. Yanıyor ama fazla yanıyor. Yazık değil mi tüp boşa gidiyor.
ya tüpün boşuna gitmesi yok mu?
Ya yakma yakma.
Şey yapmayacak mı?
Tamam yumurtayı kır şimdi. Ne yapmayacağım?
Ele ya bunu hani bir şuraya da bir
Tamam işte sündür. Daha nasıl sünecek o? Yumurtasını kırsana.
kız yumurtayı sonra bunu bir şöyle bir göstermeyecek miydi sündüğünü?
E daha işte sündü orada.
Bu kadar mı? Kız hani uzuyordu ya şeyine.
E önce öyle mi? E o, o kadar uzuyor işte.
Hemen şimdi mi koyacak da bunu? Az.
Hı hı. Sen kır yumurtasından beraber şey yapsın.
Uzar mı o zaman?
Ya gözünü seveyim. Niye böyle? Ne kadar uzayacak?
Kız bu.
Ha işte uzuyor.
Kız o şeylerde vardı ya, lokantalarda uzuyordu.
Aha.
Böyle çektiğin zaman ne kadar uzuyordu?
O. O lokantalardaki ne? Şey.
Ne? Peynir mi?
Ee, cevizine ya. Künefe mi? Künefe, künefe değil. Bir şey yapıyorlar ya.
Ya ne künefesi?
Karadenizlerin meşhur yemeği ya. Adı aklıma gelmiyor.
Bunu dağıtacağım mı? Dağıtayım mı da?
Ha, hı hı. Tamam tamam yeterli yeterli.
Böyle mi duracak?
Hı hı.
Hiç kur kurcalamayacağım mı?
Az bir dur iki dakika bir bekle.
Ay!
Ne kadar sabırsızsın.
Ha, anam. Al sen gel kendin yap o zaman. Al. Allah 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 Allah. Heh, evet arkadaşlar. Lan yedi dakika olmuş lan. Çabuk çabuk. Kendimi de göstersem. Dur lan nasıl o? Kız kendimizi. Evet arkadaşlar. Böyle görüyor musunuz mu? Nasıl oluyor acaba? Pişti mi kız? Bardağa koydun mu?
Hı hı.
Çayım hazır mı? Tamam. Oo. Şimdi yemeği de gösterecek mi kız?
Orasını bilemem.
Hı.
Aha da çatal.
Dur. Çayımı da dök. Ondan sonra ben geçeyim. Hadi bakayım. Hı. Ana. Kadir geliyor mu lan? Sen de yiyor mu? Hah.
Ay Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Köy somunumuzu da şöyle gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillah. Bu da ağzımı yakar mı kız? Ama güzel olmuş ha. Şu kızarmışından alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yanar mı ağzım?
Sıcak tabii ama.
Çok güzel. Anlatamıyorum. Çok güzel. Ben bunu size yedireceğim arkadaşlar. Size ben dairedeki duran insanlara bunun tadına baktıracağım. Küp çökeleğini size yedireceğim. Onun planlarını kurdum arkadaşlar. Şehirde yapacaksınız yani.
Neresi yapacak şehirde?
Hı?
Çuvalla toprak mı çıkaracak binanın, binanın katına?
Çıkaracak. Bir çuval toprak yetecek onlara. Bir çuval toprak daireye çıkarıyorsunuz. Planlarınızı size söylüyorum. Bir tane küçük küp alıyorsunuz. Halk pazarına gidiyorsunuz. Halk pazarından çökeleği yani ondan sonra küpe nasıl basılır benim videolarım var. Oradan izliyorsunuz. Ondan sonra onun içine toprağa küpü basıyorsunuz çuvalın içindeki şeye. Bunu gömüyorsunuz. Bu onu deneyeceğim. Ben bir deneyeyim, ondan sonra size ee, şey yapacağım. Tarif edeceğim yani. Allah nasip ederse. Allah tabii ki Allah ömür verirse. Onu yapacağız. Çünkü böyle günaha giriyoruz.
O çuval, o çuvalın içinde olmaz da büyük bidonlar var ya.
Ya büyük bidonların içine küçük bidon koyacağım. Ondan sonra etrafını toprağını içine koydu ya.
Ha.
Ters bir şekilde kapatacak. Kapattıktan sonra üzerine biraz rutubetli yapması için biraz su dökecek. Nemli olacak. beş ay altı ay bekletecek o toprağın içinde. Balkonun bir köşesinde serin bir yerde çok iyi olur.
Balkonda olmaz da apartmanların altında sığınaklı oluyor oralarda.
Ya sığınağa nemli uğraşmaya gerek yok. Adam sığınağa mı götürsün? Ama olacak o iş. Olacak.
Biz deneyelim.
İşte ben önce ben kendim deneyeceğim. Önce ben kendim deneyeceğim. Buradan siz onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Onun size şu anda ilk yapacağım iş evde bu işi deneyeceğiz. Ben onu yapacağım, ondan sonra e, Allah nasip ederse sizlere de o iş olacak yani. Çok mükemmel bir tadı var. beş yıllık Çökeleğimizi de yemiş olduk. Çünkü bu bir hatıra kalsın arkadaşlar. Bir daha bulma şansımız yok. Bir daha ömrümüz yetmez. Bir daha böyle bizim kadar bir enayi çıkmaz. beş yıl boyunca şey bekleyecek. Evet arkadaşlar yeter bu kadar. Ee, daha fazla canınızı çektirmeyin. Şu şekilde. Telefonun bir tadına bak.
Rengi böyle mi oldu onun?
Rengi böyle oluyor.
Hı hı. Yavrum çatal alsana.
Bak bir tadına bak.
Güzel. O çatalla yenmez ya.
Ya çatalla yenmez ekmeğine ban ban ye ya.
Hadi ekmeğini.
Ben şey...
Sen niye çekmeyin? Hep baban çıkıyor özel videolarda. Biraz da sen çık. Kadir
Ağır mı tadı?
Hı?
korkmadan bana ekmeğini.
Ağır mı tadı? İlk defa ben bunun sündürmesini yiyeceğim.
E, zaten.
Güzel ama.
Hı?
Vallahi güzel.
Lan oğlum ben yalan mı konuşuyorum sabahtan beri?
Ben beklemiyordum bu kadar güzel olacağını. Bence bayağı iyi.
Sen bana inanmıyor musun lan? Bütün millet sen inanmadın millet bana inanır mı?
Yo, yo, güzel.
<laughs> Allah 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 Allah. Böyle bir şey beklemiyordum deyince göre de. Ama arkadaşlar benim oğlan bu küp çökeleği hayatta sevmez yani. Çökeleği yemiyor çünkü.
Otur da ye oğlum, otur da ayakta yemek olmaz.
Otuz lira şey. Güzel değil mi? Bu millete bu dairede yedireceğim bu çökeleğin tadını. Bak göreceksin. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar arkadaşlar. Haydi bakalım.